Mutluluk çubuğu hastalarda hazzı azaltır mı? Bununla ilgili konuşmak istiyorum. İlk önce mutluluk çubuğunu kime takıyoruz? Arkadaşlar mutluluk çubuğu en son çare olarak takılıyor cinsel hayatı devam ettirebilmek için. Damar bozukluğu olduğunda, şok, P R P kök hücre yaptığınızda ve hala hastada istediğimiz neticeyi alamıyorsak o zaman son çare ameliyatı öneriyoruz ve hastanın isteğine göre tek parçalı, üç parçalı şişirilebilir protezler öneriyoruz. Hastaların bir kaygısı var. Hocam acaba histe bir değişiklik olacak mı? Meni dışarı çıkacak mı? Arkadaşlar hisle alakalı hiçbir işimiz yok. Çünkü biz mutluluk çubuğunu penisin içinde iki tane tüpçük var. Kavernozum dediğimiz, onun içine yerleştirdiğimiz için penisin derisi, deri altındaki sinirlere hiçbir şekilde dokunmuyoruz. Yani sizin penisin başından aldığınız haz ya da deriden aldığınız his hiçbir şekilde değişmiyor ve eskiden olduğu gibi orgazm olabiliyorsunuz. Meni dışarı çıkabiliyor. Diğer sorulan bir konu da bazen de gülüyorum. Hocam biz havaalanında dedektörden geçerken acaba belli olur mu? Öyle bir korkular var. Arkadaşlar bunlar plastik olduğu için kesinlikle belli olmaz. Çok rahat bir şekilde uçağa binebilirsiniz. Çok rahat bir şekilde dedektörden geçebiliyorsunuz. Ve bunu siz taktığınız zaman bunlar ömür boyu garantili protezler. Ama garantide neyi kastediyorum? Protezde bir bozukluk olur ise firma bunu karşılıyor. Yani pompada bir problem oldu ki bunlar çok çok düşük. beş seneden sonra olma ihtimali yüzde üç, yüzde beş. Firma ameliyata geliyor, pompayı değiştiriyor ve bundan ücret talep etmiyor. Ve teknoloji geliştiği için gerçekten çok dayanıklı protezler kullanıyoruz ve hastalar bundan çok mutlu olabiliyor. Eğer ki cinsel hayatınızda problemler var ve diğer tedavilerden çözemediyseniz mutluluk çubuğu sizin için ideal bir seçenektir. Bu zaten Avrupa'da, Amerika'da, Arap ülkelerinde çok yaygın bir şekilde yapılan bir tedavi ama maalesef ülkemizde insanlar hala korkuyor, endişeleniyor. Acaba dışarıdan gözükür mü, belli olur mu? Yanlışlıkla pompaya dokunduğumuzda iner mi? Arkadaşlar öyle bir şey yok. Kontrol tamamen sizde. İstediğiniz zaman ilişkiye girersiniz. İstediğiniz zaman düğmeye basıp penisi indirebilirsiniz. Has hiçbir şekilde değişmiyor. Tekrar yirmi yaşındaki gibi cinsel hayatınıza devam edebilirsiniz. Herkese geçmiş olsun.
Androfert Erkek Sağlığı Merkezi. Mutlu erkeklerin tek adresi.